Değerli basın mensuplarım, size sadece yaklaşık on milyon insanımızın yaşadığı sekiz ilden oluşan Ege bölgesi illerine iki bin on yılı Devlet Planlama Teşkilatı yatırım programındaki tarım yatırımlarının toplamını vereceğim. Afyonkarahisar, Aydın, Denizli, İzmir, Kütahya, Manisa, Uşak, Muğla illerinin tamamına yaklaşık on milyon nüfusa yüz yetmiş üç milyon beş yüz yetmiş yedi bin liralık tarım desteği yatırımları verilmiştir. Bu sekiz ilin on milyon nüfusuna karşılık yaklaşık nüfusu bir milyon beş yüz bin diyelim, bir milyon dört yüz doksan iki bin olan Diyarbakır iline aynı yılda verilen para ne kadar biliyor musunuz? iki yüz yetmiş iki milyon kırk dört bin lira. sekiz il, on milyon nüfus, yaklaşık yüz yetmiş üç milyon, bir buçuk milyon nüfus, bir il yaklaşık iki yüz yetmiş iki milyon. Ey benim aziz Kütahya hemşehrilerim, sizin oylarınızla gönderdiğiniz beş tane milletvekili bu paralar dağıtılırken ne yapıyor acaba? Bunu sormak sizin hakkınız değil mi? bir ile iki yüz yetmiş iki milyon, on ile ve on milyon nüfus, sekiz ile on milyon nüfusa yüz yetmiş üç milyon. Evet, Diyarbakır da bizim ilimiz. Ama bir adalet var, hak var, hukuk var. Önceki yıllardaki dağıtılan paraları buna katmıyorum. Sadece son rakamları size söylüyorum. Bunun hesabı sorulacak. Benim Kütahya hemşerim alın terinin karşılığı para almak için uğraşacak, vergisini gününde yatıracak. A K P hükümeti bu topladığı Kütahyalı hemşerilerimin vergisinden alacak bu parayı, elektriğin bedava verildiği, suyun parasının alınmadığı, kurşunların savrulduğu bir ile iki yüz yetmiş iki milyon T L para verecek. Bunun hesabı sorulacak. Kütahya nedir biliyor musunuz? En acısı. yüz yetmiş üç milyon T L'lik Ege bölgesi yatırımlar içerisinde Kütahya'mızın payı Uşak ilinden sonra beş milyon T L Uşak, dokuz milyon T L çıktı. Bir milletvekili çıkıyor, iki trilyon liralık yatırım yaptık diyor. dokuz milyon T L'cik. iki yüz, yüz yetmiş üçün dokuzu Kütahya. Ey benim Kütahya'm, aziz hemşerilerim, bunların hesabını sormayacak mısınız? Sormazsanız Cenab-ı Allah sizlerden soracaktır. Bundan eminim. Onun için geliniz A K P'ye oy vermiş aziz Kütahya hemşerilerim. Elinizi vicdanınıza koyunuz. Biz verdiğimiz her oyla kime ne hizmet etmişiz, bu vebalin ne kadarına ortağız diye vicdanınızı yoklayınız.
Ve sizin helal oylarınızı ve emanetinizi doğru kullanamayanlardan hesap sorunuz. Bu hesabı da en demokratik usullerle ananızın ak sütü gibi daha önce verdiğiniz oylarla sorulur. Ve bunu da on iki Haziran iki bin on bir tarihinde sorunuz diyorum. Bu konu çok önemli. Bunun hesabını Kütahya'nın soracak. dokuz yıldır satışların içinde göz yumacaksınız, görmeyeceksiniz, haberim yoktur diyeceksiniz. Bütçeler dağıtılacak, haberiniz olmayacak. doksan dört devlet üniversitesi içerisinde alttan ikinci sırada öğrenci başına, yani doksan üçüncü sırada Kütahya'mızdaki güzide kuruluş olan Dumlupınar Üniversitesi'ne ödenek ayrılacak. Bunu bütçe görüşmelerinde benim ağzımdan Türkiye Büyük Millet Meclisi ve kamuoyuyla paylaştığınız zaman duyacaksınız. Ya bu rakamlar doğru mu diyeceksiniz. Sonra da geleceksiniz, beş sıfıra talip olacaksınız. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Ne yaptınız da beş sıfır istiyorsunuz? Siz bir tane alabilirseniz onun bile hesabını veremeyeceksiniz. Dolayısıyla Kütahyalı hemşerilerim kendilerine yapılan haksızlıkları, kendi haklarının birilerine peşkeş çekilmesi olayını asla ve asla unutmayacaktır. Sadece sabırsızlandıkları bir nokta o günün bir an önce gelmesidir. O da on iki Haziran iki bin on bir tarihi olacaktır diyorum.